Arkadaşlar nereye geldik? Ya bu pervaneler ne oldu?
Arkadaşlar sonunda geçti.
Allah. Dur, kafam takılı kaldı. Kafam takılı kaldı. Pervane Bey beni bırakın. Pervane Bey. Pervane Bey takılı kaldım diyorum. Tamam bıraktı. Dur. Ay. Pervane tam bir manyak çıktı ya. Manyak beni esir etti orada bildiğin.
Abi sonunda.
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Mapushaneden herkese selam olsun. Arkadaşlar mapushaneye düştük. Burası çok sıkıcı ya. Geçen gün marketi soymuştuk hatırlarsanız, onun yüzünden bizi yakalayıp hapishaneye attılar. Ama bizim buradan kaçmamız lazım. Biz burada duramayız. Asel, Asel, Asel uyansana kız, uyan kız uyan.
Ya ne var abi ya?
Hadi abim hapishaneden kaçmamız lazım.
Ben unuttum.
Hadi. Hadi ayını da al, ayıcığını da al, hapishaneden kaçalım.
Abi bekle alıyorum.
Aa, orada bir geçit mi var? Wow, bizden önceki kalanlar buraya geçit atmış.
Aldım abi.
Hadi gidelim abicim, hadi koşun. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Ha.
Allah. Ay Asel buraya düştüğünden hiç memnun olmayacak. Asel neredesin?
Gitti.
Kız sen gittin mi? Ay manyağa bak, Asel benden önce koşmuş gitmiş arkadaşlar.
Hop.
Anam. O ne yapıyor lan?
Hop.
Ay.
Oyuncak.
Neyse koş koş koş. Aşağı atladım arkadaşlar, geliyorum. Asel neredesin? Nerede misin abicim?
He.
Asel geliyorum, tamam, beni de bekle, beni de bekle arkadaşlar. Bu Asel hep hapishanelerde benden önce gidiyor kaçıyor ya.
Abi bir tane diye girelim mi?
Hayır olmaz, bir dakika. Dur. Hop. İddiaya mı girelim?
He.
Ne iddiasına gireceğiz?
Temizlik.
Ama hapishaneden daha kurtulmadık ki. Hapishaneden kurtulalım.
Hadi hadi hadi.
Asel bak, hapishaneden kurtulalım. Bütün temizlikleri ben yaparım ya. Allah aşağı düşüyorum, lava düşüyorum. Hapishanede lavın ne işi var Asel?
Bilmiyorum.
Kız çok hızlı gidiyorum, beni beklesene. Oo.
Özel gücüm var.
Arkadaşlar Asel'i görüyor musunuz ne kadar hızlı gidiyor? Ay aşağıda adam kaldı ya. Neyse o da orada kalsın artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Bir dakika.
Ay, nereye gideceğiz Asel? Yukarıya mı tırmanacağız abicim? Tırman bakayım. Oha Asel ne kadar güçlenmiş ya.
Geçin.
Kız nereye gittin?
E, oraya.
Ha, Rip ediyormuş bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin.
Bak.
Yorumlara yazıyorsunuz ama oyunun... Allah nereye geldik be? Kız tavanda kaldı. Asel gel buraya, tut elimi, tut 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 tut. Asel'e elimi tut diyorum, Asel yanımdan geçip gidiyor ya. Arkadaşlar oynamamızı istediğiniz oyunda...
Gel gel aşağı in.
Ha geliyor. Öldüm kız.
Ben sana aşağı in dedim ya.
Hiç beklemiyorsun ama beni, hemen gidiyorsun ha. Hiç.
Sen bek.
Aa sen de ölmüşsün. Ha ben seni beklemeyeceğim. Gel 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 gel.
Ne oldu bak bir sefer geçmeyeceğim. Ama ya.
Hadi tamam hadi gel hadi gel gel gel. Hop kurtuldum, lazerdim, kurtuldum, kurtuldum.
Bir dakika.
İyi tamam hadi gel hadi gel.
Beni de bekle.
Arkadaşlar bu arada videomuza mükemmel bir like sayısı bekliyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Like atmayı unutmayın. Ben devam ediyorum ya, sen gelirsin abicim. Hop buraları koşa koşa geçiyorum.
Ben ya of ya.
Of ya ne oldu ya? Ben gidiyorum arkadaşlar, devam ediyorum.
Geçemiyorum.
Gene lam. Anam burada şeytan var. Burada Azrail var. Oha.
Ağza bak ağza. Oha, sırtında da mızrak var.
Ya
İyi, ben buna çok musallat olmayayım arkadaşlar. Bu manyağa benziyor aynı ya.
arkadaşlar.
Ne oldu?
Ben ben bir ben bir şey yapacağım. Bekleyin, konuşmayın.
Sen bir türlü geçemedin mi oraya abicim ya?
Konuşmayın.
Tamam ya tamam.
Bekle hemen geçeceğim.
Onlar konuşmuyor ki, ben konuşuyorum. Bla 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 bla.
Hayır.
Hop, hapishaneden kaçıyoruz. En iyi kaçıcılar biziz. Asel ve abisi. Vum vum. Ve arkadaşlar nereye geldik? Ya bu pervaneler ne oldu?
Arkadaşlar sonunda geçtim.
Allah. Dur, kafam takılı kaldı. Kafam takılı kaldı. Pervane Bey beni bırakın. Pervane Bey. Pervane Bey takılı kaldım diyorum. Tamam bıraktı. Dur. Ay. Pervane tam bir manyak çıktı ya. Manyak beni esir etti orada bildiğin.
Abi sonunda geçtim.
Geçtin mi? Aferin abicim. Dostum çak geçtik. Hey look this fan.
Ben geri gidiyormuşum.
Aa, bu fan diyor ki güçlü çalışmıyor diyor. Bu fanı diyor kırman lazım diyor. Neyle kıracağım?
Bekle ben kırıyorum.
Bu tuş ne işe yarıyor?
Kır, kırdım.
Aha.
Kırdım abi. Ben de kırdım.
Vallahi kırıldı, fan kırıldı. Aferin abi sana. Çak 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 çak. Çaksana çak. <laughs> Kendime çaktım, gördün mü?
Arkadaşlar abimle ikimiz kardan aldık.
Ay. Hadi hadi aşağı atlama vakti. Hop. Aha. Aha. Memur iyi. Eyvah. Alarm çaldı. Aa bak beni gördüler arkadaşlar.
Gel buraya seni yakalayacağım.
Diyor ki bunun burada ne işi var diyor. Al işte kapıyı kapattılar ya.
Canlı değil.
Ya memur abi, memur abi ben yemek yemeye gelmiştim ya. Neyse ne taraftan gideceğiz? Ne diyor? Aa tavanda diyor delik var diyor. Memur abi, memur abi tavanda delik varmış. Tamam tamam niye kızıyorsun ya, niye kızıyorsun? Memur abi!
Ne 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 ne.
Aha dur. Kız, kız sus sus. Sus. Sus Asel sus. Sus uyanacak şimdi sus. Kartı aldım. Kartı aldım. Kartı aldım hadi. Arkadaşlar bu kart. Oo kart kapıyı açtı, gördünüz mü?
Bak şimdi burayı biliyorum.
Dur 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 dur.
Senin için söyleyeceğim burayı.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum. Dur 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 dur. Aha dur nereye geldik?
Ben geçeyim mi?
Yandık ya.
Geçeyim.
Hayır olmaz, sen kendi telefonda yap. Ben buraları şimdi ustaca yapacağım arkadaşlar. Ben
Usta dedi öldü.
Ben buraları profesyonelce yapacağım şimdi arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Yapamayacağım ki.
Hoppa. Ben ya bu işin ustasıyım ya. Ben ben bu iş için doğmuşum ya. Ne oluyor burada?
Abi dur, dur.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya? La vurdun beni, vurdun vurdun.
Hemen geçeceğim.
Aa! Abi öldürüyorlar beni ya. Ya memur abi sen niye beni öldürüyorsun? Vallahi döverim seni. Vallahi billahi döverim seni. Bırak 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 sıkma sıkma sıkma. Tamam abi sen de sık sık abi sık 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 sık. Sık. Tut attım mermi olsun abi. Buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Aman. İki kere öldüm ya, gördün mü?
Gördüm.
Arkadaşlar bu neymiş ya? İki kere öldürdüler beni ya. Neyse devam ediyoruz buradan. Hop. Lan ne oluyor? Hızlı hızlı koşuyor bu.
Kaçarsın.
Oha, hızlı koşma özelliğim var. Ha tamam. E pervaneden aşağı düştüm. E gene aynı yere geldim ben.
Hadi bu. Abi şimdi aynı yer değil.
Ha, kapı açık bu sefer.
Evet. Abi dur, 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 dur.
Wow. Dur. Ne oldu?
Git dur. Dur.
Aa, lazer. Aferin kız Asel, sen nereden biliyorsun burada lazer olduğunu? Wow, Asel çözmüş arkadaşlar ya. Aferin abicim, birlikte kurtuluyoruz bu hapishaneden. Bu hapishaneden kurtulduğum gibi gidelim sana bir hamburger ısmarlayayım, olur mu abicim?
Olur.
Üstüne de bir pizza yiyelim.
Tamam.
Üstüne de bir çiğ köfte yiyelim.
Olur.
Üstüne de bir dondurma yiyelim.
Olur.
Üstüne de bir seni yiyelim.
Ya abi ne diyorsun?
Şaka yaptım, şaka yaptım, tamam tamam. E, ne taraftan gideceğiz?
Uzaya gideceğiz.
Ne taraftan, buradan mı?
Ben sana hemen uzay aracını vereyim abi.
Senin uzay aracın mı var?
Evet. Koydum oraya.
Oha, nerede? Nerede? Hani?
Bak bekle oradaydı.
Aa, kamera beni gördü Asel, kamera beni gördü. Bu kamerayı kıramıyorum.
Aa, kırdım.
Abi memur abi gene mi sıkıyorsunuz siz ya?
Bekle.
Allah'ım sıkma. Allah vuruluyordum valla. Vurma vurma. Tamam kurtuldum.
Abi.
Efendim abicim.
Bir şey diyeceğim. Bak şunu da ben koydum.
Oha! O uzay aracı senin mi?
Evet. Senin.
Arkadaşlar mükemmel görünüyor gör. Allah aşağı düşüyordum.
Hemen ben ışığını açayım, açtım abi.
Dur dur. Tamam teşekkür ederim, teşekkür ederim. Wow, uzaya gidiyorum uzaya. Ben benim dileğim hapishaneden kaçmaktı. Asel beni uzaya gönderiyor. O değil de. Uzayda uzaylılar beni yemesin.
Uzayda kur. Hayır abi, onlar ye, onlar canavar değil ki, canavar olmuştu eskiden, ben onları ayarladım şimdi.
Vallahi yemezler değil mi beni?
He? Evet.
Eminsin? Ay seni seviyorum ya. Gel. Muah, öptüm Asel arkadaşlar.
Ama abi şaka yaptım.
Bunun şerefine arkadaşlar, uzay gemisini vermesinin şerefine kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne şakası yaptın sen abicim?
Uzayda seni yiyecekler. <laughs> Şuraya tırmanacaksın, şuraya. Şuraya tırman.
Ben devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Uzaylılar madem beni yiyecek. Şunun tipe bak ya. Ay arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Artık devamını da bir sonraki bölümde çekeriz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Uzaylılar beni yiyecek mi?
Evet.